Okulumuz Ahi Evran Anadolu Lisesi'ne hoş geldiniz.
Okulumuz 1991 yılında Anadolu Öğretmen Lisesi olarak kurulmuştur.
91'den bu yana aynı vizyon ve misyon doğrultusunda çizgisinden taviz vermeden ahlaklı, başarılı ve özgüvenli bireyler yetiştirme gayreti içindedir.
Okulumuz 18 derslik, bir fizik laboratuvarı, bir kimya laboratuvarı, bir biyoloji laboratuvarı, bir resim atölyesi, bir müzik sınıfı, bir kantin ve bir yemekhaneden oluşmaktadır.
Çok yönlü öğrenciler yetiştirme gayretinde olan öğretmenlerimiz akademik kariyerimiz için çabalamakta, bizlere yardımcı olmaktadırlar.
Öğrencilerimizi YKS'ye hazırlamak için birçok çalışmalar planlıyoruz. Bunlardan birisi öncelikle mezun öğrencilerimizle onları bir araya getiriyoruz. Doğru kararlar verip kendilerine uygun meslekleri seçebilmeleri için üniversite gezileri yapıyoruz. Bunun yanında her öğrencimizin kendini tanıması için gerekli bireysel görüşmeler yaparak da onları yönlendirmeye çalışıyoruz.
Ve tüm bitkileri hariç. Parantez içerisinde.
Birbirinden farklı 3 fenotip meydana gelebilir. Fenotip 2 fenotip meydana.
Ahi Evran Anadolu Lisesi dersler dışında sosyal ve kültürel faaliyetlere de değer veren bir okuldur. Okulumuz bizlerin çevre ve tasarruf bilincimizin gelişmesine önem veriyor.
Her yıl ilimizde gerçekleşen sportif müsabakalara katılım sağlanmakta, önemli başarılar elde edilmektedir. Okulumuz bizlerin ilgi ve isteği doğrultusunda basketbol, futbol, masa tenisi, satranç turnuvaları düzenlemektedir. Ders dışı müzik alanında da çalışmalar yapılmaktadır. İlgi duyulan enstrümanları çalmamız için alan tanınmaktadır.
Milli bilincimizin gelişmesine önem veren okulumuzda kutlama törenleri, tiyatro etkinlikleri, sahne gösterileri düzenliyor ve eğleniyoruz.
Resim alanında çalışmalar yapılıyor. Bizlere okul idaresi ve öğretmenlerimiz sanat alanında destek oluyor, yaratıcılığımızı gösterebileceğimiz bir ortam sağlanıyor.
Okul duvarlarımızı tarihe yön vermiş şahsiyetler ve çeşitli görseller ile süslüyor, renklendiriyoruz.
Okulumuz 4 yıl boyunca en iyi eğitim ve öğretim programını sunarak öğrencilerini bir üst döneme hazırlamaktadır.